Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Çok kıymetli ve değerli kardeşlerim, yüreği yaralı olanın dili dualı olurmuş. Rabbim dillerimizi ıslak eylesin, dua ile ıslansın. Rabbim duası makbul olan kullarından eylesin. Ve Cenab-ı Allah-u Teala bizi duasız bırakmasın.
Amin.
Hazreti Ömer'in radıyallahu anh çok sevdiğim bir sözü var. Demişler ona da bakalım yaptığımız her dua kabul oluyor mu diye. Ömer radıyallahu anh diyor ki ben duamın kabul olunup olunmadığını hiç endişe etmem. Dua etmek içimden gelmezse işte ben asıl ondan korkarım diyor. Dua etmek içimden gelmezse, namaz kılmak içimden gelmezse. Neden? Çünkü Allah sana elini açtırmak istemiyor. Allah seni huzurunda secdede istemiyor o zaman. Allah korusun. Sen açmışsan, dua etmişsen hamdolsun. Gerisini Allah'a bırak. Şimdi gönül bağı diyoruz ya insanlarla kurduğumuz arkadaşlık, dostluk. Bazen gönül bağının devam edip etmediğini merak ederiz. Hemen testi şurada. Eğer bir duada hiç aklına gelmiyorsa o kişi, o arkadaş ya da dost, gönül bağı bitmiştir. Evet. Çünkü insanın zor anları var. Olabilir. Ama Cenab-ı Allah-u Teala'nın ayetini hiç unutmuyoruz. Ne diyor Cenab-ı Mevlam? Biz sizi imtihan edeceğiz diyor. Yani imtihan hep var. Varlıkla, yoklukla, hastalıkla, arkadaşla, eşle hep imtihan var. Zaten hayat varsa imtihan var. Ve biz bu imtihana alınmışız. Bazı insanlar yükselmek için imtihana müracaat eder. Bu öyle değil. Allah sana hayat vermişse ve seni yaşatıyorsa, hala yaşam devam ediyorsa, e bak akranlarına. Kimler öldü bugüne kadar? E sen ölebilirdin. Ama sana Rabbim hala ömür vermiş. Yaşıyorsan sen imtihanı kabul edildin. O zaman kazanmak için uğraşacağız. Kaybetmek kolay. Vazgeçenler hep kaybedenlerdir.
Şimdi zor anda insanın iki şeye çok ihtiyacı olur. Bir, kabul olunacağına inandığı dua etmek. Aman ya Rabbi. Duamız varsa o bizi ferahlatır. Gerçekten. İyi ki dualarımız var. İyi ki el açabiliyoruz yani. Sığınıyoruz çok şükür. Sığındığımız bir şey var elhamdülillah. Ya bakın Mekke müşriklerine, yani insanın fıtratında vardır bir şeye sığınmak. Var yani. Onlar da putlara sığınıyorlardı. Kabe'nin içerisinde üç yüz altmış tane put vardı. Her ailenin, her kabilenin putu ayrıydı. Bir de ne vardı? Lat, Menat, Uzza, Hubel. Onlar dört büyük puttu. Ortak put. Yani gidiyorlardı onun önlerine. Yani yine adını andık. Hazreti Ömer ne diyordu? Ya cahiliye dönemi aklıma geldikçe diyordu. Hep gülerim diyor. Bir de ağladığı var da onu söylemeyeceğim. Hep gülerim dediği şey ne biliyor musunuz? Biz diyor uyanık geçirenler kendi putumuzu yola çıkarken hamurdan yapardık diyor. Yanımıza alırdık. Ona istekte buluna buluna giderdik ama gün gelirdi yiyeceğimiz biterdi. Önce onun kolunu kopartırdık hamurdan ya, onu yerdik diyor. Biraz daha devam ederiz. Sonra bacağını kopartırdık, onu yerdik diyor. Sonra bir bakmışız yani düne kadar önünde istekte bulunduğumuz put yemişiz diyor. Bu aklıma geldikçe gülerim diyor Hazreti Ömer. Şimdi bizim de o zor anımızda iyi ki dualarımız var. Çok şükür. Bir insan her yerde olabilir. Ama en güzeli bir başkasının duasında olmaktır. İkincisi ne? O da şu. Zor anda ihtiyacımız olduğu şey. Nasılsın? Nasıl oldun? Diye seni merak eden, seni soran bir dost, bir arkadaş. O kadar önemli ki. Geçen Emre abi telefona diyordu işte. Yani eskiden biz hasta duyduk, hemen giderdik ziyarete. Şimdi hastayız, evde yatıyoruz. Şu anda yüzlerce değil, binlerce insan evlerinde karantinada. Ziyaret yok. Yok ziyaret. Ne kadar mahzunluktur bilir misiniz? Onu yaşayan bilir. İşte orada evet telefon çalmasını beklemek. Aman ya Rabbi. Nasılsın ya? Bir şey beklemiyor senden. Bir hal hatır sormak. Bakın bu bizim Peygamber Efendimizin vazgeçilmez müekket sünnetlerindendir. Peygamberimiz sorardı. Mesela bazen bir gün şöyle olmuştu birisine. Sabah da sordu şey. Keyfe esbahte diye sordu. Yani nasılsını başka bir şekilde. Yani nasıl sabahladın anlamında. O da iyi dedi. Peygamberimiz tekrar sordu. Aynı soru.
İyiyim dedim diyor. Peygamberimiz bir daha sordu. Üçüncü kez. Ya Resulallah, iyiyim dedim ya diyor. Yani acaba duymadınız mı dercesine. Peygamberimiz bir daha sordu. Sonra birden dedi ki, elhamdülillah iyiyim dedi. İşte ben sana bunu söyletmek istedim dedi Peygamberimiz. Elhamdülillah. Evet. Hamd. Ancak Allah'a mahsustur. Ve eftalül duahu elhamdülillah. En büyük duadır. Bir insan başka hiçbir dua etmesin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah Rabbil alemin, elhamdülillah Rabbil alemin. Bütün istekleri bunun içindedir. Evet. Hamd Allah'a. Ve o hamdin sahibi olan Allah hamiddir. Hamd edenin hamdini çok iyi bilir. O isterken, elhamdülillah derken aklından geçenler, gönlünden geçenler yerine ulaşır. Bu nedenle birbirimizin halini, hatırını sormalıyız. Huzurevine ziyarete giderdik. Üniversite öğrencilerine götürdüm oraya ziyarete. Adam diyor ki, sen benim gençliğimi bilseydin diyor. Ben neydim diyor. Ama diyor şimdi burada kapıya bakıp duruyorum. Bir ziyaretçim gelir mi acaba diyor. Yok. Arayanı, soranı yok. Aman Allah. O kadar büyük bir acizlik ve zorluk ki. Aman yarabbim. Hal hatır sormak. Soralım ya. Selamun aleyküm. Nasılsın? Evet. Çok zor bir şey mi? Masrafı yok. Ama karşındaki kişiyi memnun ediyorsun. Memnun ediyorsun. Hazreti Musa'nın radıyallahu anh radıyallahu anh. Çünkü Allah hepsine razı olsun. Biz bütün peygamberlere iman ediyoruz. Bir gün Selahattin abi ne oldu biliyor musun? Tevafuk olmuş yani. Şurada öğle sohbetlerinde arka arkaya birkaç gün hep böyle Musa peygamberden bir örnek vermiş. Birisi diyor ki ya sen Yahudi misin ya Musa'dan bahsediyorsun. Allahu Ekber. Yani o da benim peygamberim. Yani ne alaka şimdi yani? Musa peygamber, İsa'dan da bahsederiz. Bak Kur'an-ı Azimüşşan'a en fazla İsrailoğullarından Musa'dan bahseder Allahu Teala. E buyur. Yani ne demek yani biz biz hepsinden bahsederiz. Hepsi bizim için derstir. Bizim verdiğimiz ya da okuduğumuz, dinlediğimiz bu örnekler bizim hayatımıza yön veriyor. Biz, onlar bizim idealimiz, örnek şahsiyetler onlar. Mesela bak örnek şahsiyet deyince bana birisi sorsa şimdi dese ki bir insanlık olarak en üst idealin ne olmalı? Yemin ediyorum ben şunu söylerim. Sözün sahibi de Yahya bin Muaz'dır radıyallahu anh. Diyor ki İhlas nedir bilir misiniz diyor. Anne çocuğu alır kucağına, memesini verir ağzına, O çocuk memeyi emer diyor. Başka hiçbir şeyle meşgul olmaz diyor. İşte meme emen çocuk gibi olmaktır diyor ihlas. Ne alaka? Yani kimsenin övgüsünden, kimsenin yergisinden, o öyle demiş, bu böyle demiş, hiç ilgilenmez. O sadece işine bakar. Kulluğa bakar diyor. Çünkü o İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak Allah için kulluk ederim. Ancak ona kulluk ediyoruz. Yani biri seni överse yarına yerer. Bugün böyle kaldırır, yarın yerden yere vurur. İnsanoğlu çünkü bu. Menfaat varsa hele hele, menfaatin bittiği yerde dostluk da biter, arkadaşlık da biter. Makamlar, mevkiler öyle değil mi? Çok sevdiğim bir söz vardır. Kişiliğini işinden alanlar, işinden ayrılınca kişiliksiz kalırlar. Ama onun kişiliği kendi insanlığındansa işte o altın gibi olanlardır. Altın, affedersiniz, tuvalete de düşse, çamura da düşse hiç fark etmez. Değer aynı çünkü. İnsan böyle olmalı. Onun için efendim bizim işimiz bu. Biz Allah'a kul olmak zorundayız. Biz işimize bakmamız lazım. Kim ne derse desin. Zaten kim ne derse diye bir takıntısı olan insanlar yeni bir din çıkartırlar ortaya. Kim ne der dini. Allah korusun. Kim ne der? Ya kim ne derse desin. Ne diyor? Müminin bir özelliği vardır. Kınayanın kınamasından korkmaz. Çünkü o Allah'a kulluk yapıyor. Sözü şöyle bitireyim. Birisine sormuşlar. Bakalım sen ibadet yapıyorsun da Allah kabul ediyor mu? Verdiği cevap şu. O benim için değil demiş. Ben Allah için yapıyorum. Beni huzuruna kabul ediyor. İster kabul eder, ister kabul etmez. Tam buna ilgili aslında çok hoş bir şey aklıma geldi ama uzun sürecek. Sonra olur inşallah. Bu nedenle yani biz işimize bakmalıyız. Ne diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Gelmiş birisi de Ya Resulallah bana bir şey söyle, ben onu yapayım cennete gideyim. Uyanık. Görüyor musun? Sahabe. Bana bir şey söyle, ben onu yapayım, sonra da cennete gideyim. Peygamberimiz tebessüm etmiş. İnandım de, dost doğru ol. Bitti. İnandım. Allah ne diyor? Ya eyyühellezine amenu aminu. Ey iman edenler iman edin. Nasıl iman etmesi gerekiyorsa öyle iman et. Öyle inan. Sonra dost doğru ol. Bitti. Rabbim bizi dost doğru olanlardan eylesin inşallah. Lillahi Teala Fatiha.